Merhaba arkadaşlar, ikinci yola hoş geldiniz. EBOB OKEK'in 5. videosu, son videosuyla EBOB OKEK'e devam ediyoruz. Hemen bakalım ilk sorumuza. Şekilde verilen ABCD karesi boyutları 3 ve 4 santim olan dikdörtgenlerle A köşesinden başlayarak birinci satırda bakın yatay bir şekilde dikdörtgenler konulmuş. Sonra ikinci satıra geçtiğim zaman dikey olacak şekilde ve sonra yine yatay dikey. Burada sadece evet yatay, burada ise yatay dikey, yatay dikey devam etmek istersen evet dikey ve sonra tekrardan yatay şeklinde ne yapacağım? Burayı hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştireceğim. Peki arkadaşlar 3'e 4 dikdörtgenlerin ayrıtları. Uzun kenarına 4 dedim. O zaman sen bu 4'lerle bu karenin bir kenarını oluşturuyorsan burası 4'ün bir neyi olmalıdır? 4'ün bir katı olmalıdır. O zaman burası da 4'ün katı olmalı. Zaten sorunun zorluğu burada. 3 ve 4'ler bir araya gelerek 4'ün katını nasıl oluşturacak? Şöyle çizmeye çalışalım. Orayı sizin yakalamanız gerekiyor. Evet, 4'ler bir araya gelerek böyle gidiyorum. Nereye kadar gideceğimi bilmiyorum. Altında 4'ten evet 3 ve yeniden ne gelecek arkadaşlar buraya? 4 ve aynı şekilde 3, 4, 3, 4 devam edecek. Peki şöyle düşünsek 3 4'leri bir bütün olarak düşünsem 7 7 7 diye gitsem 7 14 21 burada duruyorum. 21 olduktan sonra bakın 7 14 21 olduktan sonra sıra yine 3'e geleceği için evet 24 olur ve istediğimiz 4'ün katını ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. Demek ki bunlar nerede birleşmeli arkadaşlar? 24'te birleşmeli. Evet, sorunun zor kısmı burasıydı arkadaşlar. Peki kaç tane evet dikdörtgen kullanılır? Şimdi ona bakıyorum. Evet, şu yatay sıraya bakın. 3 ile başlayana bakın. Burası 4, 4, 4, 4 ile 24'ü elde edeceğimiz için 24'ü 4'e bölüyoruz. Burada 6 tane dikdörtgen olmalı. Bir alta geçtiğiniz zaman çok dikkat edin. Bu sefer 3'ler yan yana gelip 24'ü oluşturacak. 24'ü 3'e bölüyorum. Burada 8 tane. O zaman evet bir 6, 1 8. Şuraya yazalım. Burada 6 tane, burada 8 tane. 6, 8, 6, 8 ve en son yine 6 tane olacak. Kaç tane 6 var? 1, 2, 3, 4 tane 6, 24. Artı kaç tane 8'li? 3 tane 8'li sıra. Bir 24 de oradan toplamda 48 tane dikdörtgen kullanarak kareyi oluşturabiliriz arkadaşlar. Oldukça güzel bir soru. Mutlaka tekrardan bu soruyu inceliyorsunuz. Özellikle o 3 4 3 4'ler bir araya gelerek o 4'ün katını oluşturma esprisi oldukça güzel arkadaşlarım. Peki soru 42.
Aşağıda Selim ve Celil'in tahta bloklarla yaptıkları iki kule gösterilmiş bize. Selim'in kulesindeki her bir blok 12. Evet, bunları 12 12 üzere, değil mi? Üzerine koyarak Selim yapıyor. Evet, 15'lere üst üste koyarak da Celil kule oluşturuyor. Peki bakalım. Her iki kulenin yüksekliği aynıymış arkadaşlar. A santimmiş. Peki Selim'in kulesi 12'ler bir araya gelerek oluşuyorsa 12'nin bir katıdır. Celil'in kulesi 15'ler bir araya gelerek oluşuyorsa 15'in bir katıdır. Yüksekliklerin eşit olması 12 ile 15'in evet ortak bir yerde birleşmesi gerektiğini söylüyor bize. Yani bu kulenin boyunu bulmak istiyorsan diyor 12 ile 15'in OKEK'ine bakacaksın ya da onun katlarına bakacaksın diyor. Nedir 12 ile 15'in OKEK'i? Rasyonel sayılar 1 bölü 12, 1 bölü 15. Kaçta payda eşitlersin? OKEK'in karşılığı değil mi oydu arkadaşlar? 60 ya da katları olabilir diyoruz. Peki. Selim'in kulesinde kullandığı blok sayısı 6'nın katı mıdır? Düşünelim. Selim 60K uzunluğunda bir kule oluşturacak. Bunları 12'şer santimlik bloklarla oluşturacak. 60K'yı 12'ye böldüm. Evet, 5K tane tahta blok kullanacak. 6'nın katı mıdır 5K? Bilemezsin. K'ya bağlı. Her zaman doğru değil. Peki Celil'in kulesindeki blokların sayısı en az 12'dir. 60K uzunluğunda bir blok oluşturuyorum. 15 15'lerle oluşturuyorum. O zaman kaç tane kullanırım arkadaşlar? 15'e bölüyoruz. 4K tane. 4K en az 12 midir? Hayır. K yerine 1 yaz. En az 4'tür. Bu da hatalı. Peki iki kulede toplam 81 blok varsa buradaki blok sayısı 5K, buradaki 4K. Topladım. 9K blok oluştu. Eşittir 81 ise diyor. K evet 9'dur. Peki A 540 mı olur o zaman? A dediğimiz şey 60K'ydı. K'yı 9 bulursanız toplam blok sayısı 81 için evet A 540 santim olur arkadaşlar. Yani burada sadece 3 doğru olacaktı. Oldukça güzel bir soru yine mutlaka tekrardan inceliyorsunuz arkadaşlar sorumuzu. Öğretici bir soru. Peki 43. Boyutları 8, 10 ve 12 santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların 12.100 tanesi ile bir küp yapılmak isteniyor. Burası önemli bir kısıt bakın. Buna göre küpün oluşabilmesi için en az kaç kutuya daha ihtiyaç var? Yani 12.100 tanesini kullan diyor. Ne kadar daha lazım? En az kaç tane daha lazım? O zaman 8, 10, 12 ile oluşturulabilecek en küçük evet kübü oluşturacağım. Tabi 12.100 tanesini kullanıp üzerine bir şeyler daha kullanmalıyım. O ayrıntıya dikkat edeceğim. En az kaç kutuya ihtiyacım var oradan belirleyeceğim. Peki ayrıtları 8, 10, 12 olan şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar. OKEK sorusu olduğunu biliyoruz ama şöyle anlatalım yine neden OKEK alacağımızı.
Şöyle 8, 10, 12 artık yükseklik, en boy neyse bunlara 12, 10 diyeyim. Şuraya da 8 diyeyim. Bu 12'ler bir araya gelecek. Böyle gelmeye devam edecek. 12, 12 gidecek böyle. Yukarıya doğru 8'leri koymaya devam edeceksiniz böyle. Gidecek burası da. Buraya doğru da evet 10'ları koymaya devam edeceksiniz. Burası da gidecek. Bir küp oluşturacaksınız. Küp ne demekti? Ayrıtlar birbirine eşit. Yani burada bir x oluşturacaksan burada da x olmalı. Bir kenar 8'lerle oluşturacağın ayrıt da x olmalı. Yani bu x, bu x hem 12'ler bir araya gelerek hem 10'lar bir araya gelerek hem de 8'ler bir araya gelerek oluşuyorsa onların bir katıdır arkadaşlar. 8, 10 ve 12'nin okeki ya da katlarıdır. Sayılar okeklerinde birleşir ama en az değil mi? Onun katlarında birleşmeye ne yapar? Devam eder diyoruz. Peki nedir 8, 10, 12'nin okeki? Hemen şurada inceleyelim. 8, 10, 12'yi yazıyorum. 2'ye böldüm. 6, 5, 4. 2'ye böldük. 3, 5, 2. 2'ye böldük. 1, 5 ile 3'e sırayla böl. Evet, çarp 8, 24, 120 ya da katları sevgili arkadaşlar. Peki istenilen tabii ki bununla alakalı. Kübün ne olmasını istiyorum? Küçük olmasını istiyorum. En az sayıda çünkü kutuya ihtiyacım olmalı. O yüzden kübün bir ayrıtını küçük seçmek istiyorum. Ve K'ya 1 diyorum arkadaşlar. Oluşturacağım, bunun garantisi yok arkadaşlar. Nedenini göreceksiniz şimdi. Oluşturacağım kübün bir ayrıtı ne oluyor? 120. Peki o kutulardan kaç tane kullanmalıyım? Burada hacimsel bir parçalama var. Anlatmıştık. Büyük hacmi bul. Büyük hacim. Küçük hacme böl ki o küçük hacimden kaç tane kullanacağını hesapla. Büyük hacim nasıl bulunur? Kübün hacmi neydi? 120, 120, 120'yi çarpıyorduk. 3 tane 120'yi çarp. Evet. Hangisi küçük hacim? Şu küçük kutuların hacmi. Ayrıtlarını çarp. 8, 10, 12. Buradan hesap yaptığında 10, 12, 15. 15 çarpı 12 180, 10 ile çarp 1800 tane kutuyla bu kübü oluşturabileceğini göreceksin. Ama senin elinde 1800'den çok daha fazla evet kutu var. Diyorum ki kübü büyütmeliyim. Nasıl büyüteceğim? K yerine 1 değil 2 yazacağım arkadaşlar. Yani evet 240 yapacağım kübün bir ayrıtını. Prizmanın ayrıtı değişmiyor. 8, 10, 12'ye yine böleceğim. Bu sefer de bakacağım. Ne oluyor? Kaç tane kutu lazım?
Yine az çıkabilir. Büyütmek zorunda kalabilirim. 12.100'ün hepsini kullanacaksın çünkü. Peki 248 30, 240 10 24, 240 12 20 çarparsanız 14.720 20, 14.400 tane arkadaşlar kutu gerektiğini. Evet bakın çok güzel. 12.100'ü geçtik. 14.400'den 12.100'ü çıkarıyorsun. 0, 0, 3, 2, 2300 tane daha kutuya ihtiyacın olduğunu söylüyorsun. Eğer 14.400 12.100'den yine az çıksaydı kesinlikle cevap farklı olacaktı. 480'e gitmeyecektik yalnız. 3 katı 360 yapacaktık. Oraya dikkat edin. Orada hata yapıyorsunuz. K'ya 1, 2, 3 diye değerler verip orayı geçene kadar devam edecektiniz arkadaşlar. Yine muhteşem bir soruydu. Yine mutlaka sonradan ayrıntılarıyla incelemeniz gereken bir soru arkadaşlar. Peki soru 44. Çevresi 2400 metre olan dairesel bir parkurda yarışan 3 yarışçıdan birincisi dakikada 30 metre. Peki şöyle bir resmedelim hemen. Dairesel bir parkurunuz var. Çevresi 2400 metre arkadaşlar. 3 tane yarışçımız var. Birincisi evet hızını vermiş. Dakikada 30 metre. İkincisi evet dakikada 40 metre gidiyormuş. Üçüncüsü evet o da dakikada 60 metre gitmektedir. Peki buna göre bu üç araç aynı anda harekete başladıktan sonra üçüncü kez bir araya geldiğinde toplam kaç tur atmış olurlar? Arkadaşlar ilk önce şunu görmeniz lazım. Periyodik hareket sorusu. Bunlar aynı anda harekete başladıktan sonra bir daha aynı yere o dairesel pisti kaç dakikada tamamlıyorsa onların o kekinde aynı anda orada olacaklardır. O zaman sizin ilk önce bulmanız gereken şey bu yarışçıların bu parkuru bir tam turunu kaç dakikada tamamladıkları. Peki dakikada 30 metre giden bir aracınız var. 2400 metre uzunluğunda bir pistiniz var. Kaç dakikada tamamlarsınız? Hız problemi x eşittir vt 2400'ü böl 30'a 80 dakikada tamamlarız. Bu birincisi. 2400 metre uzunluğundaki pistte her evet turunu 40'a böldük. 40 ne olur? 60 dakikada tamamlar bu araç. 2400 metre uzunluğundaki pistin evet her turunu 60'a böldük. O da 40 dakikada tamamlayacaktır. Peki aynı anda aynı noktadan başlayıp 80 60 40'ta tam bir tur atıyorsak bir daha bunların o kekinde aynı anda aynı noktada oluruz. Periyodik hareket unutmayın, o kek sorusudur bunlar. 80 60 40'ın o keki nedir? Evet 200 40 dakika sonra yine aynı noktada olacaklar. Peki bizden istenilen ilk değil, üçüncü kez bir araya gelmeleri. Artık her 240 dakikada bir aynı noktada olacaklar bunlar. O zaman 720 dakika sonra gerçekleşir. Bu da istenmiyor. Toplam kaç tur atmışlardır? Peki 720 dakikada her turunu 80 dakikada tamamlayan araç kaç tur atar? 9 tur. 720 dakikada her turunu 60 dakikada tamamlayan araç kaç tur atar? 12. 720 dakikada her turunu 40 dakikada tamamlayan araç kaç tur atar? 18 tur atar hocam. Topla 39 tur. Evet, ne yapacaklar? Üçüncü kez bir araya geldiklerinde toplam atacakları tur sayısı diyeceksiniz arkadaşlar. İlkini bir araya gelme olarak düşünmüyoruz. O başlangıç 3 kere 240, 720 dakika sonra gerçekleşen bir şeyden bahsediyoruz arkadaşlar. Peki soru 45. Benzer bir soru. Bir duraktan her 20 dakikada bir dolmuş ve her 45 dakikada bir otobüs kalkmaktadır. Bu duraktan otobüsle dolmuş saat 9.12'de aynı anda kalkmış. Yine aynı anda ne zaman kalkarlar diyor. Biz biliyoruz artık 20 ile 45'in OKEK'inde gerçekleşecektir bu. Evet, nedir 20 ile 45'in OKEK'i? Hemen şöyle bir köşede alalım. 180 çıkacak. 5'e böldük 9, 4. Evet, 4 ile 9'un ortak böleni kalmadığı için direkt 4'e böl 2, 2. Zaman kaybetme. Evet, ne olur? 5 çarpı 4 20 çarpı 9 180 dakika sonra evet yine aynı duraktan aynı anda kalkacaklardır. Nedir bu 180 dakika? 3 saat arkadaşlarım. Peki saat 9.12'de ilk beraber kalkışları gerçekleşmişti. Bundan 3 saat sonra yine beraber aynı duraktan kalkacaklar. Evet. Saat kaçta? 12.12'de aynı anda aynı duraktan yeniden bir dolmuşla bir otobüs kalkacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, soru 46. Dairesel bir pistte A noktasından aynı anda ok yönünde harekete başlayan 3 araç tekrar A noktasına sırasıyla 12, 18, 24 dakikada ulaşıyor. Biraz önceki soruda hızlarını vermişti, çevresini vermişti. Biz tam tur atma zamanlarını belirlemiştik. Burada kendilerini vermiş, o yüzden kolay. Peki 3 araç harekete başladıktan sonra tekrar A noktasına beraber geldikleri süre içerisinde bunların tekrar A noktasına 12, 18 ve 24'ün evet OKEK'inde gerçekleşeceğini biliyoruz. Nedir 12, 18, 24'ün OKEK'i? 2'ye ve sonra hepsi bakın 3'e bölünüyor. Sırayla 2'ye 3'e bölmeyin. Bunu artık biliyorsunuz. 6'ya da bölebilirsiniz. Daha sonra daha hızlı olsun diye yapıyoruz. Ve 3'e bölün. Çarptınız 6, 24, 72 dakika sonra bunlar yine aynı anda A noktasında olacaklar. Peki 12 dakikada bir, 12 dakikada bir A noktasına gelen araç 72. dakikaya kadar kaç kez A noktasına gelir ve hangi dakikalarda gelir? 12. dakikada gelir, 24. dakikada gelir, 36'da gelir. Çünkü çok güzel bir şey soruyor bakın. Evet, 48'de ve 60 ve 72'de gelir. Peki 18 dakikada bir A noktasına gelen tam tur atan bir yarışmacı 72. dakikaya kadar hangi zamanlarda, hangi dakikalarda A noktasında olacaktır? 18. dakika, 36. dakika, 54 ve 72. dakikalarda ve son olarak 24 dakikada bir A noktasına gelen araç 72. dakikaya kadar 24. dakika, 48. dakika ve 72. dakikada A noktasında olur. Sana diyor ki aynı anda ilk kez A noktasına geldiklerinde bu süre içerisinde kaç kere sadece iki araç A noktasında karşılaşır? Hemen bakıyorum. Mesela 36. dakikada evet sadece bu iki araç yan yana geliyor. Birincisi 36. 24. dakikada bakın üçüncüsü gelmiyor 36. dakikada oraya. Sadece bu ikisi var. 24. dakikada birinci ve üçüncü araç. Sadece ikisi orada. Mesela 72'yi alamazsın çünkü üçü de orada. Başka var mı? Evet bakın 48. dakikada yine birinci ve evet üçüncü araç sadece ikisi. Ortadaki yok bakın orada. Başlangıç noktasında. Yani istenilen kaç kez gerçekleşiyor? 3 kez gerçekleşiyor arkadaşlarım. Oldukça güzel bir soru yine mutlaka yeniden inceliyorsunuz bu soruyu da. Evet, soru 47. Özgen bir tekstil firmasından X tane beyaz, Y tane sarı, Z tane mavi renk olmak üzere toplam 108 tane tişört almış. Ardından bu tişörtleri birbirine karıştırmadan aynı renkli tişörtler aynı pakette olacak biçimde paketleyecekmiş. Her bir pakette eşit sayıda, değil mi? OBEB sorusu belli oldu. Tişört olacaktır. Her bir pakette bulunan tişört sayısı da 6 olsun istiyor. Yani X, Y ve Z'nin evet OBEB'i 6 demek istiyor. Paket sayısı en az kaçtır? Peki X tane beyaz tişört alıp altılı paketler hazırlıyorsam evet kaç paket hazırlarım? X'i 6'ya bölerek bulurum. Aynı şekilde Y'den Y'yi 6'ya bölerek kaç paket hazırladığımı, Z'yi 6'ya bölerek kaç paket hazırladığımı bulabilirim. O zaman bunlar 6'nın neleridir? Katlarıdır. 6A artı 6B artı 6C eşittir 108 tişört. Böl 6'ya A artı B artı C 108'i 6'ya bölersek 1 kere 8, 18 kere var. Peki.
X, Y, Z sıralaması verilmiş. X değeri en çok kaçtır? Toplamları 18 olan 3 tane sayıdan küçük olanın, çünkü X 6A'ydı, A'yı değil mi küçük olarak algılamamız lazım. Büyük değerini istiyor. Biz bunu temel kavramlarda görmüştük. Küçük olanın büyük değerini bulmak istiyorsanız sayılar birbirine yaklaştırılmalıydı. O zaman 18'i böl 3'e 6 ortadakini bul. Sağına soluna git. 5, 6, 7 olsun. 6A'da A5 için 30, 6B 6 için 36, 6C C7 için 42 olsun. İşte size tişört sayıları, evet, X'in en çok değeri için bu şekilde oluşacaktır. Cevabımız ne olacaktı? 30 olacaktı arkadaşlar. Evet, soru 48. Yine çok güzel bir soru. Çağan ve arkadaşı Çınar'ın oynadığı bir oyunla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Çağan mavi renkli 4 arabasını aşağıdaki gibi yerleştirmiş. Aralarında bakın mesafeler var. Çınar ise mavi renkli arabaların arasındaki boşluklara eşit aralıklarla kırmızı araba yerleştirecekmiş. Evet, Çınar en az kaç araba dizecektir? Çınar'ın dizeceği araba sayısının az olmasını istiyorsanız ne yapmalısınız arkadaşlar? O aralıkları, Çınar'ın dizeceği iki araba arasındaki aralığı büyük seçmeye çalışacaksınız. Peki Çınar nerelere araba dizecek? 300 santime, 180 santimlik aralığa ve 420 santimlik aralığa. Çınar eşit aralıklarla dikecek. O zaman 300'ü, 180'i, 420'yi bölmeli bu iki araç arasındaki mesafe. Ve ne olmalı? Eşit olmalı. Az araba olmasını istiyorsam da büyük olmalı. Evet, hem 300'ü hem 180'i hem 420'yi bölen en büyük sayıyı arıyorsunuz. Direkt görmek avantajdır. 60. Peki şimdi burada bir mavi araba var. Burada da bir mavi araba var. Burada da 300 santimlik bir mesafe var arkadaşlar. Kaç tane araba dizer? 60 santimlik aralıklarla, dikkat edin. Burası çok önemli. İlkinde görelim, sonra uygulayalım. Evet, 60 60 300'ü tamamladığınız zaman, yani 300'ü 60'a böldüğünüz zaman 5 tane araba derseniz hata yaparsınız. Çünkü buralarda zaten mavi arabalar var. Bakın 1, 2, 3, 4 tane araba dizecekti Çınar oraya. Burada 4 tane araba var. Aynı şekilde 180'i 60'a böldüğünüz zaman bulacağınız 3 aralık sayısını verir. Başta sonda araba olduğu için bir eksiltmelisin. Evet, burada artık mantığını biliyoruz. Neden 4 tane bir eksiğini 180'i 60'a böldüğümüz zaman neden bir eksiğini aldığımızı biliyoruz. O zaman 180'i de 60'a bölerim 3, 1 eksiği 2 araba. 420'yi 60'a bölerim 7, 1 eksiği 6 araba dizilir. Topla. Evet, en az 12 tane araba dizecektir diyoruz arkadaşlar. Evet, soru 49 EBOB OKEK'in aynı zamanda son sorusu arkadaşlar. Özel bir bilgi içeriyor. Onu da anlatalım hemen. Ekokları 12 olan, evet, iki tane doğal sayı.
Buna göre bu eşitliği sağlayan kaç farklı AB ikilisi bulunur? Tabii ki zor bir soru tekniğini bilmezseniz A ile B'nin okeklerinin 12 olması nasıl gerçekleşir? Hani bunu deneyerek bulmak isterseniz şunları görmeniz lazım. Bu sayılar birbirinden farklı dememiş. 12 ile 12 olur. Bir sayı, iki sayıdan bahsediyorum. Büyük olanı tam bölüyorsa, mesela atıyorum 20 ile 10. Küçük sayı büyük sayıyı tam bölüyorsa bunların okekleri her zaman büyük sayıya eşittir. Mesela 6 ile 2'nin okekini alırsanız 2 6'yı tam böldüğü için 6. O zaman bunu bildiğim için 12'yi bölen her şeyi B olarak kabul edebilirim. 12'ye 1, 12'ye 2. Bunların okeklerini alın. Ne göreceksiniz hep? Evet. Okeklerinin 12 olduğunu. 12'ye 4, 12'ye 6 ama bu çözüm daha da var arkadaşlar. Zor bir çözümdür. Peki ne yapacağız? Ekokları verilen iki sayının kaç farklı sıralı ikili olduğunu, oluşturduğunu bulmak istiyorsanız ekoklarının karesinin, evet karesinin PBS'sine bakmalısınız arkadaşlar. Yani pozitif bölen sayısına. Yani 12'nin karesinin PBS'sini bulmalısın. Nasıl bulunuyordu pozitif bölen sayısı? Sayıyı asal çarpanlarına ayırıp üstlerini bir arttırıp çarpıyorduk. İşte pratik yolumuz buydu. Peki 12 4 çarpı 3. 4 2'nin karesi, bir daha karesini aldım. 2 üzeri 4. Evet, çarpı 3 demiştik. Bir de 3'ün karesi var. PBS nasıl bulunuyordu? Üstlerini 1 arttır. 5 çarpı 1 arttır 3. İşte hesaplarsanız 15 farklı ikili geleceğini göreceksiniz arkadaşlar. Ekstra bir bilgi notlarınızın arasında mutlaka alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, EBOB EKOK'in sonuna geldik. Bizi takip edin, bildirimlerinizi açın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.